35 yıl günde 2 paket sigara içen ağır koah hastası şiddetli nefes darlığı ve balgam şikayetleriyle geldi. Hastamızın geçen hafta yaptığımız tanısal bronkoskopide bronşlarının goblet hücreleri tarafından tıkandığını tespit ettik. KOAH balon tedavisine yanıt verdi, olumlu sonuç verdi. Bugün ise tüm bronşlarını teker teker KOAH balon tedavisiyle açıp eski haline getirmeye çalışacağız.
Merhaba, benim adım Mualla Tunçbilek. Sakarya'dan geliyorum. KOAH teşhisiyle geldim. Nefes alamamakta güçlük çektiğim için Yalçın Hoca'nın videosunu izledim internette. Daha önce de televizyonda da görmüştüm. Ama pandeminin bitmesini bekledim. Ama pandemi biteceği olmadığı için bir an önce gelmek istedim. 2 paket sigara içiyordum. 35 sene içtim. Sonrasında bıraktım. 8 sene oldu bıraktım ama bıraktıktan sonra tedavi görmem gerekiyormuş. Onu yapmadığımız için çok ilerlemiş. KOAH'a kadar gitmiş iş. Nefes almakta çok zorlandığım için hocama geldim. Önce muayene etti. Nefes testleri falan yaptı. Daha sonra ilaç verdi. Bir ay gibi o ilaçları kullandım. Ondan sonra geldim kontrole. Sonra bir hafta sonrasında da bronkoskopi yaptı. Tanısal bronkoskopi. Onunla ne kadar fayda etmiş, ne derece ilerleme var o bakıldı. Yani bu balon tedavisi yapılıp yapılmayacağı ölçümüne girildi. Açabileceğini söyledi. Herkesinki açılamayabiliyormuş. Benimkinin açılabileceğini söyledi. O yüzden şimdi müdahale edilecek. İşte bronkoskopi kanalıyla balon tedavisini yapacak. İyi olacağını düşünüyorum. İnanarak geldim. Buradan daha sağlıklı bir şekilde çıkacağımı düşünüyorum. Torunumla oynayamaz duruma geldim. Beni de en çok bu tedaviye yönlendiren şey torunlarımla oynayamamak oldu. Yani babaanne beni kovala diyor ama ya yapamıyorum. Nefesim yetmiyor. Öyle olduğu için dedim bu pandemi falan bekleyemeyeceğim artık. Nefes yetmiyor. O yüzden karar verdim ve hocamla bugüne geldik. Buradan sonrası Allah kerim.
Yine ben bu sefer ameliyatımı, operasyonumu geçirdim ve çok iyiyim. Hocam başarılı geçtiğini söyledi. Hepsini açtım dedi. Hiçbir sıkıntım yok, gayet iyiyim. Yok, boğazda gıcıklanma olur falan dedi. Onlar da yok. Her şey iyi. İyi hissediyorum zaten. Süper. Bir saat sonra yeme içme serbest. Yarın sabahtan da taburcu edeceğiz.